Sizin de çocuklarınız yumurta yemeyi sevmiyorsa yapacağınız çok çok güzel bir tatlı tarifi var. Çok da basit. Yumurtalar asla içinde koku vermiyor yaptıktan sonra. Bunun için malzemelerimi hemen sayıyorum. 3 tane yumurta, 2 yemek kaşığı kakao, 1 tane vanilin ve 1 su bardağı süt. İsterseniz içerisine bal da ilave edebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Hemen yumurtaları attım karıştırma kabımın içerisine. Ondan sonra sütümü, vanilyamı ve 2 kaşık kakaomu, birazcık döküldü ama olsun artık, koydum. Karıştırmaya başlayacağım. 3 tane haşladığım yumurtanın üzerine 1 su bardağı soğuk süt koydum. Bir tane paket vanilin, 2 yemek kaşığı da kakaoyu ekledikten sonra hepsini birden çırpıcıda, blenderdan geçirdim. Ve bu karışıma eğer arzu ederseniz bal da ilave edebilirsiniz. O sizin damak zevkinize bağlı. Yumurta içinde asla kokmuyor. Muhteşem bir tadı var.